Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Ayhan Özaslan. A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Sizlerle birlikte iş güvenliği ve işçi sağlığı ile ilgili derslerimizi birlikte işleyeceğiz. Bildiğimiz üzere son günlerde, son aylarda özellikle meydana gelen iş kazaları bir kez daha gündeme getirdi ve belli bir kamuoyu oluşturdu. Dolayısıyla toplumun tüm kesimlerinde ve taraflarıyla beraber tekrar gözden geçirilmeye ve irdelenmeye başlandı konu. Bununla ilgili öncelikle temel bilgi ve kavramlardan başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle iş güvenliğinin tanımından başlayalım arkadaşlar. İş güvenliği çalışanların iş yerinde maruz kalabilecekleri iş kazalarını önlemek için yapılacak tüm çalışmaların tamamına biz iş güvenliği diyoruz. Konu neden önemli arkadaşlar? Çünkü artan sanayileşme ve çalışan sayısı nedeniyle son yıllarda, son günlerde özellikle iş kazaları sayısı artmakta. Bundan dolayı da iş güvenliği bir kez daha öne çıkmaktadır. Önemli hale gelmektedir. Arkadaşlar amacımız tabii ki öncelikle işçi sağlığını korumak ama bunun yanında verimi arttırmak, ürün güvenliğini sağlamak, toplam iş gücü ülke bazında baktığımızda toplam iş gücü sayısını ve miktarını arttırmak diye sayabiliriz. İşçi sağlığı için birkaç tane tarif var ama bunlardan en iyi olanı açıkçası Dünya Sağlık Örgütü'nün de söylemiş olduğu ve belirtmiş olduğu sadece kişinin bedensel olarak maruz kaldığı ya da kalacağı kazalar değil, aynı zamanda sosyal ve ruhsal olarak da iyilik halinden bahsetmemiz gerekiyor ki işçi sağlığı için iş sağlığından bahsedebilelim.